Evet. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Öncelikle cümleten hayırlı akşamlar. Ee, bu akşam bir araç videosu, bir arıza videosu yüklemedik. Sadece bir duyuruda bulunmak istedim. Bunun da sebebi şu, özellikle de son zamanlar bu e, birkaç konudan bahsedeceğim. Bu sorunlar bayağı bir artmaya başladı. Bugün mesela bir müşterimiz geldi. Aracımıza yağ basınç e, arızası vardı. Hatta en sonki yüklediğim video saat iki üç gibi yüklemiştim. Ee, yağ basınç arızası var. Ee, buradan tabii ki isim de vermek doğru olmuyor. Ee, isim vermek istemiyoruz. Buradan gidiyor adam oraya. Yani ustalar konuya hakim değilse bile destek alınabilir. Yani bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Biz de yani her şeyi illa biliyoruz diye bir şey yok. Biz de aynı şekilde bilmediğimiz şeyler olsa yardım alıyoruz tabii ki. Esnaf arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan. Yani herkesin birbirine ihtiyacı var. Bu piyasa böyle yani. Bu mekanikçi de olsan, elektrikçi de olsan, beyinci de olsan buna fark etmiyor. Buna şöyle birkaç örnek vermek istiyorum. Çünkü insanların canı çok yanıyor. Mesela en son attığım video dediğim gibi. Adam geldi, yağ basınç arızası var. Arabaya zincir değişilmiş. Efendime söyleyeyim yok yağ pompa değişilmiş, şu değişilmiş, bu değişilmiş. Bayağı bir değişim olmuş. En son internetten e, en son internetten Nisa Oto Hüseyin Usta'yı bulmuş. Hüseyin Usta bizi yönlendirdi. Zaten Hüseyin Usta da bu konulara hakim. E, birlikte de çalışıyoruz. Aracımızın e, şikayeti basınç arızasıydı. Ve yazılımını hallettik. Yani sorun yazılımdaydı. Ama müşteri anlattı, yedi sekiz bin lira para harcamış. Ve para da bayağı bir sıkıntı. Yani kazanç bayağı, zaten hayat şartları zor. yedi sekiz bin lira. Ve sonra müşteri düzelmedi deyince bu defa müşteriye <clears throat> şöyle bir cevap verilmiş. Yok işte taktığımız parça yan sanıyor olabilir. Bir daha sökülmesi lazım. Ya bu bunlar çok doğru şeyler değil. O yüzden bu, bu takım birkaç daha örnek vereceğim. Bu birinci örnek. İkinci bir örnek, e, telefondan müşterilerimiz arıyor. Mesela Captiva A B S ile ilgili blok değişimi yaptık. A B S beyin değişimi yaptık. İşte ustam videolarınızı izliyoruz. İşte o tamir oldu. Benimki niye tamir? Arkadaşlar, e, değerli müşterilerimiz, her beyin tamir olacak diye bir kaydı yok. Bak mesela bazen beyin öyle bir su alıyor ki uğraşıyoruz tamirini, kurtarıyoruz. Bak mesela bu beyin tertemiz gözüküyor. E, fakat şöyle bir durum var. E, arıza ta işlemciye kadar sıçradığı için bu tamir olmuyor. Bu yüzden biz de zaten önceliğimiz tamir değil. Burası çünkü e, zaten bizim en büyük kazancımız tamirde, onarımda yani. Değişim bizim de işimize gelmiyor. Tamam, değişim olunca maliyet yükseliyor ama e, biz de bunların karşılığında sonuçta bir, e, bir bedel ödüyoruz yani bir maliyet ödüyoruz.
Öyle bir e, sorun var. Üçüncü konu, bir müşterimiz daha aradı. Zaten kanalımıza da abone, kendisi de izliyor. Bugün durumu izah ettim ama pek e, tatmin olmadı. Ya da günahını almak istemiyorum, ben anlatamadım. Çünkü e, siz işte Cruze B C M'yi tamir ettiniz veya efendime söyleyeyim şu B C M'yi tamir et, benimkisi niye olmadı? Ya zaten Astra J B C M'lerin peteğin altında olduğu için B C M öyle bir su alıyor ki içi çürüyor yani, yanıyor. E ben şimdi yeniden bir kart yapma özelliğim yok yani. Çünkü olabilecek bir şey yok yani. Yüzde bir dahi olabilecek bir şey yok yani. Kart zaten yanık. Hani olabilecek bir şey olsa dahi onu da yani yapamam yani. Niye yapamam? Çünkü burada anlık olur. Şuraya gider on dakika sonra veya bir dakika sonra veya bir gün sonra tak bir arıza yapar. Bu defa diyecek usta senin yaptığın iş bu mu? Yani biz yaptığımız her işe niçin garanti veriyoruz? Zaten önce yaptığımız işi kendimiz beğenirsek müşteri zaten beğeniyor. Yani biz buradan müşterinin gönderirken önce bizim kafamız rahat etmesi gerekiyor. Yani bizim kafamız rahat olmazsa veya şüpheli olursa veya ikilemde kalırsa biz zaten onu şey yapmıyoruz yani tavsiye etmiyoruz zaten. Müşteri istese zaten o işi yapmıyoruz. Ondan sonra bir de şöyle bir şikayet var. Yok işte getirdiğim parçayı da yok yan sanayi. Ya buradan e, kanalımıza abone olan müşterilerimiz de var. Onlara da söylüyorum. İnşallah yine ona yeni abone olacak müşterilerimiz var. Onlar da bilgisi olsun. Biz burada yan sanayi parça takmıyoruz. Yani bizim iş yerimizde öyle bir şey yok. Çünkü yan sanayi parça taktığın zaman hani müşteri gidiyor parçacıdan alıyor geliyor. Biz de aynı şekilde parçacıdan alıp geliyoruz ama arabaya taktığın zaman üç gün beş gün sonra müşteri parçacıyı bilmiyor. Bizi arıyor. İşte usta taktırdık, arabam yine aynı. Yani bu tür sorunlarla biz çok karşılaşıyoruz. Mesela bir, şu, bir de şu şekilde örnek vermek istiyorum. E, fazla tutmak istemiyorum. Mesela Astrajlar dizel yarı otomatikler. Şimdi ünite bir bütün arkadaşlar. Bunun üzerinde sensörler var, tüp var, motor var, beyin var, gövde var. Yani var oğlu var, üzerine bayağı parça var. Şimdi biz müşteriye anlatırken yazılı kağıt dahi veriyoruz. Diyoruz ki örnek veriyorum, senin işte seçme sensörü değişti. Diğer yerde bir sıkıntı yok. İşte örnek veriyorum borcun iki lira üç lira her neyse. Müşteri bunu biliyor. Ve araçta da şöyle bir şey var. Arabanın neresi bozulursa bozulsun araç F'e geçiyor. F demek zaten fail hatası demek. Yani şanzımanda araçta bir sorun var demek. E müşteri bir daha geliyor başka yere bozulmuş. E müşteri diyor ki işte örnek veriyorum ben bir hafta önce bunu yine yaptırmıştım. Veya bir ay önce yaptırmıştım. Ya yaptırmıştın ama şimdi ben üniteyi her gelen, her gelen üniteyi komple değiştiremem ki. Ve her gelen beyni komple değiştiremem ki. Bu defa üç bin liralık iş örnek veriyorum olacak otuz bin lira. E bu defa müşteri diyecek yani otuz bin lira değişim olduktan sonra zaten ben diyecek alternatif çok diyecek. Yani o yüzden sonunda bu sıkıntılar bayağı arttı. O yüzden bu akşam e, araç arızası yüklemek istemedim. Böyle bir konuşma yapmak istedim. E, beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim.
Ee, biz zaten her video sonunda da zaten söylüyoruz. Elimizden geldiği kadar uyarıyoruz. İşte örnek veriyorum, beyin neden yanar? İşte daha önce yüklediğimiz videolarda mokka K sesi yanmış. Yani defalarca söylüyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aracın motorlarını, araçlarınızın motorlarını yıkatmayın. İşte kapı açıldığında kapı aralarına su tutturmayın. Çünkü bu tür sıkıntılar büyük sıkıntılara yol açıyor. Yani büyük problemlere yol açıyor. İşte e, ne bileyim işte beyin yanıyor. Ne bileyim aracımızın tesisatı yanıyor. Ya bunlarla ilgili zaten biz video yükledik. Yüklemeye devam edeceğiz zaten. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. O yüzden e, birazcık da müşterilerimiz bizi iyi dinlerse, bazı müşterilerimiz de yanlış anlamazsa, çünkü az önce dediğim gibi her beyin tamir olmuyor. Her beyin tamir olacak diye bir kaide yok. E, artı bir de dediğim gibi diğer esnaf arkadaşlarım şöyle bir de duyuruda bulunmak istedim. Az önce söyledim, yine söylemek istiyorum. Yani bilmeyen, yani her arada bileceğini bir şey yok. Bizim de bilmediğimiz şeyler oluyor. Veya tıkandığımız yerler oluyor. Ne yapıyoruz? Esnaf arkadaşlarla destek alıyoruz. Yani gerekirse destek alın yani. Çünkü yani bugün mesela ben bayağı bir üzüldüm yani. Adam sekiz bin lira para harcamış ve arabası olmamış. Ve üstüne tartışmış. E şimdi bu müşterinin oluyor. Gittiği her yere o firmayı kötülüyor. Geçen de mesela bir Astra K vardı. Yani başka bir arıza için esnaf arkadaşımıza gitmiş. Elektronik için. Yani kolon kilit arızası varmış. Arabayı oradan alırken hem yüksek fiyat, beklemediği fiyat. Hadi onu da geçtim. Aracı otomatik vites, yani D'den M'ye alıyor, manuel alıyor. Araç manueli görmüyor. Yani bu tür sorunlar da olabiliyor. Yani herkes müşteri, yani sadece müşteri sisteminde bulmak istemiyorum. Bizlerde de var yani. Şimdi müşteriyi iyi dinlemek lazım. Müşteri de ustayı iyi dinlerse bu tür büyük sorunlar olmaz. O yüzden e, bugün böyle bir konuşmak istedim. Böyle bir konuşma yapmak istedim. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.